Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu yayınımızın konusu edebi akımlar, diğer bir adıyla sanat akımları. Gelin öncelikle sanat akımı neydi hemen onu bir hatırlayalım. Belli bir sanatçı topluluğunun belli bir dönemde ortak dünya görüşü, estetik, sanat anlayışı etrafında oluşturdukları sanat hareketine ve bu hareket doğrultusunda ortaya koydukları eserler bütününe sanat akımı diyoruz arkadaşlar. on yedinci yüzyılda klasisizm ortaya çıkmış, on sekizinci yüzyılda ona tepki olarak romantizm, on dokuzuncu yüzyılda realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm ve empresyonizmle karşılaşıyoruz. yirminci yüzyılda ise ekspresyonizm, fütürizm, dadaizm, egzistansiyalizm, sürrealizm, modernizm ve postmodernizm bizi karşılıyor. Gelin klasizm, klasisizmin ve romantizmin özellikleriyle başlayalım. Karşılıklı verdik çünkü karşılaştırmamız gereken durumlar olabilir. Çünkü ne olmuştu? Romantizm, klasizme tepki olarak ortaya çıkmıştı. Klasisizm on yedinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkıyor. Romantizm on sekizinci yüzyılda klasisizme tepki olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Klasisizmde kuralcılık hakim, romantizmde ise kurallar yıkılıyor. Klasisizmde akıl ve sağduyu önemsenirken romantizmde aklın yerini duygu ve hayaller alıyor. Eserler ahlaki bir amaç etrafında oluşturuluyor. Sanat için sanat anlayışı egemen, sanatçılar eski Yunan ve Latin kaynaklarına yöneliyorlar klasisizmde. Peki romantik sanatçılar ne yapıyorlar? Günlük hayat ve milli tarihi eserlerinde konu ediyorlar arkadaşlar. Seçkin ve olgun insanları kahraman olarak seçerken klasisizmi benimseyen sanatçılar, romantikler toplumun her kesiminden insanı karakterize edebiliyorlar. Sanatçılar kişiliklerini gizliyorlar klasisizmde ama romantiklerde sanatçının kişiliğini gizlemediğini, hatta eserin akışını bozarak kendi duygularına, düşüncelerine yer verdiğini görüyoruz. Klasisizmde eserlerde soyluların kullandığı dil kullanılıyor. Kötü sözlere ve argoya yer verilmiyor ama romantizmde eserler günlük konuşma diliyle oluşturuluyor. Doğa kavramı önemli. Klasisizmde doğa dediğimiz zaman insan doğası, insanın ruh halini anlıyoruz. Ama romantizme baktığımızda doğa çevre anlamıyla kullanılıyor ve çevre tasvirleri estetik amaçla kullanılıyor arkadaşlar romantizmde. Klasisizm Türk Edebiyatı'nda kısa süreli etkili olmuş bir akım. Romantizme geldiğimizde Tanzimat döneminde oldukça fazla etkisini görmemiz mümkün. Ondan sonra da pek çok sanatçı tarafından benimsendiğini söyleyebiliriz. Geldik realizme. Realizm ise on dokuzuncu yüzyılda romantizme tepki olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Romantiklerin öne çıkardığı hayal ve duyguların yerini realizmde gerçekler alıyor. Gerçekler aldığı için de ne önemli olacak? Gözlem önemlidir. Olanı olduğu gibi aktarmak esastır realizmde.
Sanat için sanat anlayışı egemendir. Bunu unutmuyorum. Realistler toplumu eğitme amacı gütmez. Sanatçılar kişiliklerini gizlerler eserde. Günlük hayat eserin konusunu oluşturur. Toplumun her kesiminden insanı kahraman olarak görebilirsiniz eserlerde. Dil sade, üslup sağlam ve doğaldır. Çevre betimlemeleri önemlidir ve kahramanların ruh halini yansıtmak amacıyla kullanılır. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'tan günümüze değin etkili olmuş bir akımdır arkadaşlar. Geldik naturalizme. Kurucusu kim olarak kabul ediliyor? Emile Zola olarak kabul ediliyor. Realizmin gelişmiş hali arkadaşlar. Realizmin gerçeklik anlayışı deneysel bilimsel gerçekçilik boyutuna taşınıyor naturalizmle. Naturalistler eserlerinde insan ve çevreyi işliyorlar ve eserler arkadaşlar bir tez etrafında oluşturuluyor ve sanatçılar bir bilim adamı gibi yaklaşıyorlar olaylara. Kişiliklerini gizliyor sanatçılar. Toplum için sanat anlayışı egemen, önemli bir özellik. Eserlerde sanatlı bir dil kullanılmıyor. Özellikle romanda etkili olan bir akım, realizm için de bunu söyleyebiliriz. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'tan Cumhuriyet dönemine kadar etkili olmuş bir akımdır naturalizm. Geldik Parnasizme. Realizmin şiirdeki yansıması on dokuzuncu yüzyılda romantizme tepki olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biraz önce de söyledik, realizmin şiirdeki karşılığıdır Parnasizm. Sanat için sanat anlayışı egemendir ve önemli bir özellik. Gözlemler tasvir yoluyla şiire yansır. Konusunu bilim, felsefe, tarih ve doğadan alır. Biçim mükemmelliği önemsenir. Ölçü ve uyak kullanımı önemlidir. Dili ustaca kullanırlar Parnasyenler. Türk Edebiyatı'nda Tevfik Fikret önemli bir temsilcisidir arkadaşlar. Onun dışında Yahya Kemal Beyatlı'nın eserlerinde de Parnasizmin etkilerini görmek mümkündür. Geldik Parnasizme tepki olarak ortaya çıkan sembolizme. Realizm, naturalizm, Parnasizm ve onların gerçekçilik anlayışına tepki olarak ortaya çıkıyor sembolizm. Sembolistler şiir gerçeklerin insanda bıraktığı etkiyi anlatmalıdır diyorlar. Gerçekçiliğin karşına bunun, karşısına bununla çıkmışlar. Gerçeklerin insanda bıraktığı etkiyi anlatmalıymış şiir. Duyguların ifadesinde semboller kullanılıyor arkadaşlar sembolizmde. Önemli olan sezdirmek ve hissettirmektir. Bunun için ahenk unsurlarının kullanımını önemsemişlerdir. Müzikalite önemlidir onlar için. Sanat için sanat anlayışı egemendir. Şiirde akşam saatleri, gün batımı, ay ışığı, sararmış yapraklar ve benzerleri kullanılır. Sembolistler içine, içe kapanık, karamsar kişilerdir. Geldik empresyonizme.
on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmış. Başta resimde etkili oluyor arkadaşlar. Daha sonra tiyatro ve şiirde etkisini görüyoruz. Sanatçının iç dünyasından görünen dış dünya esere yansıtılır. Empresyonizmde adı üstünde izlenimcilik. Sanat için sanat anlayışı ege, egemendir. İmge ve hayaller önemli bir yer tutar. Kafiye ve biçim çok önemsenmemiştir. Türk Edebiyatı'nda kimdir temsilcisi? Ahmet Haşim'dir. Ekspresyonizme bakalım. Dışa vurumculuk on dokuzuncu yüzyılın sonları ile Birinci Dünya Savaşı yıllarında Almanya'da ortaya çıkıyor arkadaşlar ekspresyonizm. Gerçek sanatçının ruhunda gizlidir anlayışına sahipler arkadaşlar. Bu anlayışla eserlerini oluşturuyorlar. Ekspresyonistler gelecek kaygısıyla hareket etmişlerdir arkadaşlar. Sanatçılar insanların savaşmadan barış içinde yaşamalarının yollarını aramışlardır. Ruhun isyanını okuyucuya duyurmayı hedeflemişlerdir ve dünyayı değiştirme arzusundadırlar. Amaç estetik zevk kazandırmak değil, bireyi eğitmek ve değiştirmektir arkadaşlar. Birey odaklıdır ekspresyonizm. Toplumu değil, toplum değil, birey merkezli bir akımdır. Bunu da unutmuyoruz. Geldik fütürizme. yirminci yüzyıl akımlarından ve sürrealizmin ortaya çıkışına zemin hazırlıyor arkadaşlar. Bu özelliğini unutmuyorum. Özellikle resim ve şiirde etkili olmuş. Fütüristler yaşamın dinamizmini, hızını esere taşımak istemişlerdir. Şiirde duyguların yerini makine ve çark sesleri alır. Duygular değil, makine ve çark sesleri duyarız. Ölçü ve uyak kullanılmamış, basit bir anlatım tercih edilmiştir. Noktalama işaretlerinin, zarf ve sıfatların kullanılmaması yönünde hareket etmişlerdir. Nazım Hikmet Türk Edebiyatı'ndaki önemli bir temsilcisi arkadaşlar fütürizmin. Geldik sürrealizme. yirminci yüzyılın en uzun süren ve en etkili akımıdır arkadaşlar. Özellikle şiirde etkili olmuş. Kurucusu André Breton olarak kabul ediliyor. Freud'un görüşleri üzerine temellendirilmiş sürrealizm. Kendinden önce çıkan bütün akımlara karşı bir akımdır. Akıl ve iradeden bağımsız ortaya çıkan ruhsal olaylar, çağrışım ve rüyalar ilgi alanını oluşturur sürrealizmin. İnsanın asıl benliğini ortaya çıkarmak için alay ve mizahtan yararlanırlar. Otomatik yazı tekniğine başvurmuşlardır. Yazı ve noktalama, yazım ve noktalama kurallarına dikkat edilmez sürrealizmde, alışılmamış imgeler kullanılır. Egzistansiyalizme bakalım, diğer bir adıyla varoluşçuluk. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında ortaya çıkmış bu akım bin dokuz yüz otuzlu yıllarda etkisini arttırmıştır. Bunalım edebiyatıdır. Sartre'ın varoluşçuluk düşüncesi üzerine temel, temellendirilmiş. Daha çok olay çevresinde gelişen metinlerde etkili oluyor arkadaşlar. Varoluş sürecindeki insanın bunalım ve sıkıntısı eserlerin konusunu oluşturuyor. Popülist edebiyata karşıdır. Toplumcu bir anlayış benimsemesine rağmen arkadaşlar halktan kopuk bir sanat Olarak ortaya çıkmıştır. Çünkü temelinde felsefi bir düşünce var. Eserlerin anlaşılması felsefi bir bilgi birikimi gerektirir. Geldik modernizme. Edebiyat, mimari gibi pek çok sanat alanında etkili olmuş arkadaşlar. Geçmişe karşı bugünü yüceltiyor. Geleneğe karşı çıkıyor modernistler. Birey merkezli bir sanat akımı. Bilinç akışı, geriye dönüş, iç konuşma gibi anlatım tekniklerini kullanıyorlar. Yani klasik anlatım tekniklerinden uzaklaşıp modern anlatım tekniklerini kullanıyor modernist yazarlar. Olay anlatımındaki kronolojik akış kırılır. Geçmiş, an, gelecek iç içe aktarılır arkadaşlar. Çağrışım değeri yüksek bir anlatım benimsenir. Anlatımda semboller ve mitolojik ögeler kullanılır. Temelinde varoluşçuluk vardık, vardır. Son olarak postmodernizme bakalım. Modernizmden sonra gelen anlamını taşıyor postmodernizm. Başta mimaride olmak üzere bütün sanat dallarında etkili olmuş. Modernizme karşı alaycı bir tavır söz konusu postmodernizmde. Bütün kural, ilke, düzen ve adetlere karşı çıkıyorlar. Birden fazla anlam ve gerçek olduğunu savunuyorlar. Geçmişin kendi şartları içinde yaşatılmasından yanadırlar. Çoğulculuğu ve kültürün bir bütün olduğunu savunuyor postmodernizmi benimseyen sanatçılar. Sanatçılar diğer sanatçılardan etkilenebilir, onlardan alıntı yapabilir, onlara atıfta bulunabilir. Bu, bu durumda metinler arasılıkla ilişkilendiriliyor postmodernizmde arkadaşlar. Hadi gelin şimdi sorularımıza bakalım. iki bin yirmi A Y T'de çıkmış bir soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Hemen bakıyoruz. Nokta nokta akımında yüreğimize kitap sayfalarından ulaşmak istenir. Arkadaşlar kitap sayfalarından, yani belli bir kural çerçevesinde yazılmış cümlelerden söz ediyor. Bize duyurulan her heyecanın eski, çok eski bir yazardan yapılan alıntıyla doğrulanması gerekiyor gibidir. O zaman neyi hatırlarız burada? Eski Yunan ve Latin kaynaklarını hatırlarız. Kitap sayfalarından ulaşmamızı istiyor yüreğimize ve eski, çok eski yazarlardan alıntı yapılması gerekiyor gibidir demiş. O zaman buraya ne gelecek arkadaşlar? Klasisizm gelecek. Evet, devam edelim. Nokta nokta akımında ise doğrudan doğruya yüreğimize, yücelik duygumuza seslenilir. Yüreğimize sesleniliyormuş, duygularımıza sesleniyormuş. İşte aradaki büyük fark bence budur. Burada da duyguya vurgu yapıldığına göre burada artık ne olacak? Romantizmden söz edilecek. O halde ilk boşluğumuza klasisizm, ikinci boşluğumuza ise romantizm akımları getirilecek. Buna bağlı olarak doğru cevabımız da ne olacaktır? A seçeneği olacaktır.
iki bin yirmi iki A Y T'de çıkmış bir soru. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen parçamıza bakalım. yirminci yüzyılın toplumlarda yarattığı travma ve güvensizlik hislerinin bir neticesi olarak ortaya çıkan bu akım aklı reddederek, soruyu baştan alıyorum. Hmm. iki bin yirmi iki A Y T'de çıkmış bir soru karşımızda. Hemen bakalım sorumuza. Bu parçada sözü edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir denmiş. yirminci yüzyılın toplumlarda yarattığı travma ve güvensizlik hislerinin bir neticesi olarak ortaya çıkan bu akım aklı reddederek hayal ve ötesini işlemeye amaçlar. Arkadaşlar yirminci yüzyılın toplumlarda yarattığı travma ve güvensizlik hislerinin bir neticesi olarak ortaya çıkan diyor. yirminci yüzyılda ortaya çıkmış, o halde seçeneklerimizdeki sembolizm ve empresyonizmi ne yaptık? Eledik. Devam ediyoruz şimdi. Sanatın pek çok alanında özellikle şiirde etkili, özellikle şiirde etkili olmuş. Bu akımın savunucularına göre akıl yoluyla kurulmuş sistemler ve düşünce biçimleriyle bilinçaltının ortaya çıkması mümkün değildir. Bu yüzden akıl perdelemesinden kurtulup içinden geldiği gibi anlatmak, her türlü estetik ve ahlaki kaygıdan sıyrılıp düşüncelerini sağaltmak bu akımı benimseyen sanatçıların en önemli dayanağıdır. Bilinçaltına yönelecekler arkadaşlar. Sanatçılar bunu yaparken rüyanın gücünden, daha önce ihmal edilen çağrışım biçimleri ve çıkarsız düşünceden yararlanarak tarif edilmesi ve anlaşılması zor imge, dikkat edelim, tarif edilmesi ve anlaşılması zor imge, dil ve biçimlere başvurur. Bu ipuçları bizi hangi sanat dalına götürecektir arkadaşlar? Sürrealizme. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Çünkü dedi ki özellikle şiirde etkili oldu. Bilinçaltının ortaya çıkmasını hedefliyorlar. Rüyaya yönelmişlerdi ve anlaşılması güç, imge ve dil biçimlerine yer vermişlerdi. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. iki bin yirmi bir A Y T'de çıkmış bir soru. Bu parçada sözü edilen edebi akım aşağıdakilerin hangisidir sorumuz. Hemen parçamıza bakalım. Bu akımın gerçek anlayışı bizi nesneleri olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi nesnenin kendisini değil manalarını vermeye çalışan bir gerçeklikle yüz yüze getirir. Bu da doğal olarak soyutlama ve simgelemenin Kapısını aralar. Zira dışarıdan görünen gerçek özgün olamaz. Gerçek bizim tarafımızdan yaratılmalıdır. Nesnenin anlamı onun görüntüsünün arkasında saklıdır. Bir olaya inanarak, onu düşleyerek veya belgeleyerek doyuma eremeyiz. Gerçeği sanatkarın iç dünyasında bulan ve bu sebeple iç gözlem üzerinde yoğunlaşan bu sanat akımı doğal olarak bütünüyle ferdiyetçidir. Bireyci bir sanat akımından söz ediyor arkadaşlar. Bu noktada insanı içinde yaşadığı toplumdan, hatta kendinden bile soyutlar, geriye sadece iç ben, ruh kalır. Bireyci bir sanat anlayışı dedi arkadaşlar. Bizi neye götürecektir? Gerçeğin kişide saklı olduğu düşüncesi ekspresyonizme götürecektir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir soruyla devam edelim. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen parçamıza bakıyoruz, ipuçlarını yakalamaya çalışalım. Roman yazarı bilimsel metodları uygulayan bir deneycidir. Önemli bir ipucu. Roman yazarı bir deneyci olarak ifade edildi. O sadece gözlem yapılarak öğrenilebilecek şartları kaydetmez. Bireyin çevre şartlarıyla mücadelesini arkadaşlar dikkat edelim. Sebep sonuç ilişkisi içinde vererek başlangıçta oluşturduğu hipotezi, önemli bir ipucu, ispatlamak zorundadır. Onun için en önemli şey insan tabiatını objektif bir biçimde gözlemlemek, gözlemlemek, belli bir belli biyolojik kalıtımla doğan bir kişinin belli sosyoekonomik şartlar içinde kaderinin ne olacağını incelemektir. Arkadaşlar parçamızda söz edilen akım hangisi olacaktır? Tabii ki C seçeneğinde yer alan naturalizm. Çünkü deneyci ol, deneyci olarak anlatılması yazarın bir hipotezi ispatlamak zorunda olması, insanı incelemesi, bütün bunlar bizi naturalizme götürür. Konu anlatımı ve soru çözümünün sonuna geldik. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.